Evet müdürüm, ne yapıyoruz?
Buyurun başkanım, buradan başlayalım.
Var, Engeller Dernek Başkanlarımız, çok değerli insanlar var. Ben genelleme yapayım. Hepiniz hoş geldiniz. Tabii fırsat bulunca ağaç dikmeye çalışıyoruz. Bugün tabii bu bölgede sembolik bir dikiş dikeceğiz ağaçları. Ondan sonra arkadaşlarımız boş alanları daha doldurmaya devam edecekler. Karşı alanda tabii binlerce zeytin ağacı diktik. Eski çam ağaçlarımız da var. Burası tabii hazineye ait bir yer. Ama ev yapmıyoruz. Burası imara kapalı alanlar. Sadece ağaçlandırıyoruz. Tabii orası için de geldiler, zeytin ağaçlarını sökün dediler. Ben de affedersiniz, sıkıyorsa siz sökün dedim. Böyle bir aramızda diyalog geçti. Biz dikeceğiz. Onlar kesiyor, biz dikiyoruz. Daha bugün basında haber vardı. Karadeniz'de yayla turizmi yapmak adına, onlar öyle diyor tabii ki. 2600 metrelik bir yol yapılıyor. Ve koca 300 yıllık çam ağaçlarını kendileri dikmiş gibi kesiyorlar, söküyorlar. Ama bizim boynumuzun borcu çocuklarımıza her tarafı yeşil yapacağız. Gerçekten 150 bine yakın ağaç diktik. Dikmeye de devam edeceğiz. Ya buradan gözüküyor mu bilmiyorum. Karşı buradan gözükmüyor. Orada da büyük bir katliam var. Ama biz inadına yeşil diyoruz. İnadına sevgi diyoruz. İnadına hoşgörü diyoruz. İnadına çocuklarımız diyoruz. İnadına gelecek ve oksijen diyoruz. Şimdi yeşillendirmeye hep beraber buradan başlıyoruz. Daha yukarılara doğru gideceğiz. Burada zaten imara kapalı dediğim gibi. Alanları tamamen yeşil alana çevirmeye çalışacağız. Hep birlikte ama. Gaziemir yeşiliyle ünlü bir yer. Ama ben asla yeterli görmüyorum. Hep beraber katliama dur diyeceğiz. Yeşile devam arkadaşlar. Buyurun.
Sen son çekeceksin abi. Yok.
Evet, bana doğru bakarsak arkadaşlar bir.
Ha, oradan herkes birer kürek atacak, öyle mi? Kendi buradan. Kim alıyor başka? Yani yapmayan? Kerem.